Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte B D F D e, sıfırdan bot yapacağız. E, bu arada yüz aboneye ulaştık. E, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Desteğin için gerçekten çok teşekkürler. Şimdi e, hızlıca sıfırdan B D F D yazalım. Bunları kabul ediyoruz. Şimdi bot tokeni için Chrome'a giriyoruz. Discord Developer Portal'a gireceğiz. Ve yeni aplikasyon oluşturacağız. B D F D sıfır. Sıfırda. <laughs> Bence güzel. Oha, limiti geçmişiz. Hmm. Buradan silemiyor mu ben bunları? Yo. Allah Allah, garip, silemiyorum ama bir dakika. Heh, tamam, delete buradaymış. Ya illaki ismini gireceğiz ha. Bunları silelim. Tamam, bir tane silelim. Şimdi ekleyeceğiz. Ee, B D F D sıfır. Yani sıfırdan B D F D işte yani. Şimdi e, açıklamaya da Y T Alp Yusuf Bey sıfırdan B D F D şöyle yapalım. Sıfırdan B D F D diyoruz. Tamam. Şimdi e, bota geliyoruz. Buraya add bot diyoruz. Yes, do it. Do it. Şimdi tokenini alalım botumuzun. Copy diyoruz ve I D'sini de kopyalıyoruz. Tamam, kopyaladık. Şimdi bot tokenini hızlıca bir girelim. Tamam. Botu oluştur diyoruz. Ve botumuz geldi. Gördüğünüz üzere bir komut echo falan filan. Silelim bunu. Şimdi hızlıca e, botu davet edeceğiz. Yani sunucumuza alacağız. Discord Permission Calculator. Burada direkt hazır var. Güzel. I D'yi yapıştırıyorum. Lan, lan aa, gizli sekmede açtık. Basıyorum. Ve buradan istediğim sunucuya davet edeceğim. Şimdi kendi sunucunuz olsun ve kimsenin olmadığı sunucuyu yapın. Yani size önerim bu. Mesela ben bu sunucuyu yapacağım.
Yetkilendirildi dedikten sonra çıkabilirsiniz. Tamam. Yetkilendirildi diyor. Hızlıca bir kontrol edelim. Discord'a bir girelim bakalım. Hızlıca girirse. Heh. Şimdi nerede o sunucu? Burada. Bakalım. Evet, gelmiş görüyorsunuz. Tabii şu an aktif değil. Bu arada yazdığımızda hakkında olmuş. Bunları boş verin. Burada yazarız. Şimdi, e, şimdi aktif değil botumuz. Bakın size önerim şu. Direkt abi hazır komut almayın. Kendiniz yazın. Çünkü abi sonra bir sıkıntı çıkıyor falan filan, adamlar bir şey yapıyor. Sıkıntı çıkmasın. Mesela ne komutu yazacağım ben? Prefixini de bu arada ayarlayalım. Ne olsun? Ünlem olmasın. Ünlem çok basit. Soru işareti olabilir. Kesik çizgi olabilir. Bunlar olamaz. Ne yapabiliriz ya? Tamam ya, çizgi olsun. Şimdi ee, komutumuzun ismi ne olsun? İlk komutumuz olarak bot bilgi olsun mesela. Şöyle yapalım. Bot. Hatta direkt bot bilgi değil de istatistik. İstatistik yazalım. Klasöre gerek yok. Ee, bilgilerim. Şimdi buraya emoji ekleyebilirsiniz. Ama bence gerek yok. Description yazıyoruz. Ve kapatalım. Bir dakika, yanlış yaptık. Aa. Şöyle şunu hızlıca şöyle aşağı alıyoruz. Tamam. Şunu şöyle alalım. Şimdi e, bilgilerim olarak ilk önce yapımcım. Emoji ile yapacağım ben bunu. E, yapımcım yani şu olur bence. E, yapımcım. Alta yazalım. Şöyle. Alp bin sekiz yüz, bin sekiz yüz seksen bir. Tamam. Yapımcım. Kodlama dilim. Onu da yazalım. Ee, Onun için şey yaparız. Şunu koyalım. Kodlama. Kütüphane. Ha, dur dur. Kitap. Kitap yap- yapalım. Kütüphanem diyelim. Kitap. Hah, şu iyi. Kütüphane. Kütüphanem dedik şimdi. Bunların şöyle altını çizelim. Böyle havalı gözüksün. Mesela burayı Discord'dan emoji alıp da yapabilirsiniz. Ee, şöyle B D F D yazalım. Şimdi buraya komut sayım yapacağız. Komut sayım derken de e, ne olabilir? Sayı diyelim mesela. Heh. Komut sayısını şununla yapabiliriz mesela. Bu olabilir. Komut sayım. Şöyle. Command ko bir dakika, yanlış yaptık. Şuraya S koyacağız. Tamam. Şimdi burada komutları gösterecek. Ee, sunucu sayım diyeceğiz. Şimdi e, sunucu sayım diyecektik. Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi e, ne yapacaktım? Hı, sunucu sayım. Sunucu yazarsak çıkmıyor. Ee, sunucu sayım bence şu olabilir ya. Sunucu sayım. Server count. Server count. Komut sayım. Komut sayımı yaptık. Pardon pardon. Ee, kişi sayım. Kullanıcı sayım diyelim. Bak bunları şey yapmayı unuttuk. Buraya yanlış yaptık. Şöyle sunucu sayımı da ekleyeceğiz bunun aynısını. Komut sayımı da ekleyeceğiz. Tamam. Kullanıcı sayım bunlardan biraz farklı. Ee, all members count. Yani e, sunucularda ki insanları söylememek için all members count yazıyoruz. Kullanıcı sayım, yapımcım, kütüphanem, komut sayım, sunucu sayım, kullanıcı sayım ve uptime sürem. Bir dakika şunu yapalım. Ee, uptime sürem Aktiflik aktif aktiflik sürem yazabiliriz. Buraya da uptime yazıyoruz ve bu kadar. Şimdi e, altına şöyle thumbnail yazalım. Hmm, outdoor avatar yazacağız. Footer ee, ne yazabiliriz buraya? Bir dakika. Şu an yanlış yaptık, bir dakika. Şunu biraz şöyle alalım. Hı. Şunu şuraya alacağız. Footer bot by bir yazalım. Add time stamp. Bir dakika, şu böyle değil, şöyleydi galiba. Nasıl ya? Timestamp. He, bir dakika. Timestamp'tı galiba direkt. Timestamp. Allah Allah. Bir dakika, o neydi ya? Bir dakika. Ee, ona bakmam lazım. Ad. Heh. He, S küçük. Tamam. Bakın böyle bakabilirsiniz mesela. Hayır hayır. Bakın şurada soru işareti var. Oraya basarak bakabilirsiniz yani. Time stamp. Heh, bu. Komodumuz bu şekilde. Ee, istatistik yazdık. Ücretsiz hosting süresi ekle diyelim. dört yüz seksen yapalım. Şimdi e, buraya durum ekleyeceğim ben. Ee, istatistik yardım. Durum ayrıntıları. Tamam. Durum ayrıntılarına gerek yok. Şöyle ayarlardan bot statüsü online yapacağız. Enable, buraya enable yapacağız. Buraya da on iki saniyede bir. Hı. Şimdi ee, bakalım. Discord'dan niye atıyor ya? Bakalım komutumuz olmuş mu? Hızlıca bir şöyle bakacağız. İlk önce bot aktif değil mi? Ve ona e, şey. Evet, çalışıyor gördüğünüz üzere. Durum. Durumu da açık. Şimdi İstatistik yazıyoruz. Ve gördüğünüz üzere oldu. Yapımcım Alp bin sekiz yüz seksen bir, kütüphanem, B D F D, komut sayım, sunucu sayım, kullanıcı sayım, aktiflik sürem. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Bir dakika, onu bir düzenleyelim. Aktiflik sürem, uptime'ı şöyle bir tane şöyle alalım. Tamam. Ee, thumbnail'da outdoor avatar dediğimiz şuradaki avatarımızın gözükmesi. Bence böyle daha iyi oldu. Ee, şimdi yardım komutunu yazmayı düşünüyorum. Şöyle yazacağız o komutu da. Butonlu yapacağım abi. Ya butonlu yapmayı düşünüyorum açıkçası. Butonlu biraz zor. O yüzden ya aslında butonlu çok zor değil bence ama şey de yapabiliriz ya, bir dakika. Aslında butonluya bence gerek yok şu an. Ya butonluyu belki ileride değiştiririz. Butonlu yaparız ileriki videolarda. Ama şu an bence butonluya gerek yok. Daha klasik. Şöyle yapalım. Description. Bir dakika, ilk önce title yapalım. Title. Komutlarım. Komutlarım değil, komutlarım. Description'ı yazalım. Şuraya yazalım şöyle. Heh. Şimdi e, genel komutlar için falan böyle yapacağız. Genel komutlar için genel yazınız. Böyle yapacağız. Ee, moderasyon komutları, genel komutları, komutları için modu yazalım. Yazınız. Ekonomi komutları için ekonomi yazınız. Eğlence komutları için eğlence yazınız. İyi oldu bence. Şöyle şimdi footer'ı da yapalım. Şimdi şurayı kapatalım. Footer.
İlk öyle yapmayalım ya. Username tarafından istendi. Ad timestamp. Bu arada e, timestamp e, ne işe yarıyor diye sorarsanız şu altta bugün on dört yirmi yazıyor ya, heh, onu gösteriyoruz bize işte. Şimdi yardım komutunu da yazalım. Yardım bakalım. Olmuş mu? Evet, olmuş gördüğünüz üzere. Aslında şunları e, daha güzel yapabiliriz. Bir dakika. Onları daha güzel derken şöyle. Mesela şurada kapatacağız onu. Böyle tekrar. Bu bence daha iyi olur. Şöyle. Böyle bence daha iyi olur. Yani bu arada e, sonraki bölümde hangi komutları yazayım? Yoruma yazabilirsiniz. E, şöyle bir şey düşündüm. Bir de onu söyleyeyim. Bu yapacağım botu Discord sunucumuzda yüz abone özel çekiliş yapacağım. Siz de çekilişe katılmak isterseniz ama daha yapmayacağım. Bot bitince yapacağım. Evet, bence böyle daha iyi oldu. Şimdi e, çekilişe katılmak isterseniz açıklamada Discord'u vereceğim. Discord'a gelin ve çekilişe katılırsınız. Şimdi e, böyle daha güzel oldu bence ya. Az önceki daha kötü gözüküyordu. Ama onları bir kere daha şöyle bir sağa kaydırsak. Şöyle, çünkü bunlar şöyle yapalım. Böyle bence daha güzel gözükür. Çünkü birleşik gibi gözüküyor böyle olunca. Yardım. Evet, böyle daha iyi oldu bence. Ee, şimdi son bir tane daha komut yazacağım. O komut da sunucu bilgi komutu olacak. Ee, onu da hızlıca bir yazalım. Şöyle kısaltı yazalım. Ya da direkt sunucu bilgi. Direkt sunucu bilgi yazalım. Şöyle e, title sunucu bilgileri, description. Şöyle buraya mesela şey yazabiliriz. Kullanıcı sayısı. Şöyle yapalım. Sunucudaki Kişi sayısı. Ya da e, bunu sonraki bölüme yazalım. E, çünkü benim telefonun şarjı bitecek maalesef. Bitmeseydi devam ederdik. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, sunucudaki kişi sayısını yazalım bari. En azından onu yapalım. Şöyle sunucudaki kişi sayısı diyelim. Mesela burada members count yazabilirsiniz. Me members count yazmayacaksınız tabii ki de. Tamam. Şimdilik şuna da bir bakalım. Sunucu bilgi yazacağız şimdi. E, hızlıca buna bakalım ve videoyu bitirelim. Sunucu bilgi. Sunucu kişi sayısı sekiz. Evet, e, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Bir de Discord'a gelin. Bu botu çekiliş olarak vereceğim birinize. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.